Ferahlık, geniş alanlara sahip olmaktır. Yeşil alanları hissetmek. Üretken ve yaratıcı bir ortam sağlamak. Kent içinde kolay ulaşım. İnsanların çalıştığı tüm ortamları huzurlu mekanlara dönüştürmek. Bizim için ferahlık, nefes alınan ortam, nefesse yaşamın vazgeçilmezidir. Başkent Ankara'da Anadolu Bulvarı'na cepheli mağazalarımızı sergiliyoruz. Mega Bulvar, geniş alanlara sahip olmaktır. Ofis içerisinde derin nefes alabilmek. Mağazada iki yönden caddeye açılan kapılar, her katta bahçeleri hissetmek. yedi metre tavan yüksekliğiyle modern mağazalar. Bizim için Mega Bulvar, geniş alanlarla ferahlık, ferahlıksa ortak alanların vazgeçilmezi. Farklı boyutlar, kırk dükkan ve yüz kırk ofisle toplam yüz seksen bağımsız bölüm. Başkent Ankara'da mağaza ve ofis anlayışımızla zamanı yakalıyoruz. İvedik Organize Sanayi Bölgesi'nin kalbinde Anadolu Bulvarı'nda bulunan bu projeyle ferahlık kazandırmaya devam ediyoruz. T R INVEST. Kazandıran Projeler.